Ters maske bence gitmeyelim, bak izleyici korkar ya diyor. Arkadaşlar ne kadar korkusuzsanız bu videoya bir yorum, bir abone, bir de like atın arkadaşlar. Bakalım ne kadar korkusuzsunuz. Şimdi bu diyor ki bak şu yanımdaki yakışıklı iş ortağım, ortak diyor ki gitmeyelim diyor. Bakın şurada bir tane ev gördük biz, tam eve dönüyorduk. Bir de böyle bir yer gördük. Burası ne kadar güzel şirin bir yer arkadaşlar. Burası da çok kötü bir yer. Nasıl böyle değişik enteresan ya. Şirin ne? Şirine ne? Nerede söyle diyor. Ne nerede? Ne nerede? Sakin ol, sakin ol. Şirine deyince devreleri yandı. Bir sakin ol. Şirine diye bir şey yok. Saçın nasıl? Güzel güzel, çok güzel saçın var. Yani biraz yok ama olsun. İyi iyi, güzel güzel, sakin ol, sakin ol bak. Artist artist hareketler, değişik değişik hareketler yapıyor. O şirine değil, o şirine değil. Çirkin senin ne işin var burada diyor. Arkadaşlar ya, balon kafayanın yine devreleri yandı. Yapacak bir şey yok. Çok enteresan bir yerde. Bakın burası da böyle kıpkırmızı olmuş. Tam dönüyorduk. Bir maceraya da atlayalım direkt. Bakın. Bakın orada biri var. Uçuyor, gözleri kapalı.
Göremiyorum ama hissediyorum. Bakın şimdi. Nerede lan? Biri bana bakıyor. Biri bana bakıyor.
Arkadaşlar bayağı enteresan ya, baksanıza. Havada yürüyor. Kılıçları falan var. Balon kafa bence dostane bir şekilde yaklaşalım. Yani bunlar yine bize saldıracak. Hayır hayır, şimdi saldıracak %100 eminim yani. Bence gidelim yanlarına, saldırsınlar. İlk biz saldırmamış olalım. Şimdi Süleyman abi belki anlaşmalıdır. İsmi ne acaba bilmiyorum ki. Gel bir bakalım. Bir bakalım arkadaşlar, normal bir şey gibi gidelim. Normal bir insan gibi gidelim. Aha burası neresi? Burada ne var? Anam yanlışlıkla birinin mezarını kazdı. <gasps> Vallahi bak çok enteresan şeyler buluyor. Nereye? Ne oldu? Ne yaptın lan? Sakın. Sakın sakın. Bana bak, sakin ol. Sakin ol. Bu ne? Or falling diyor. Anam zehirli lanetli bir şeymiş bu. Bir şey oldu. Kullanma onu, kullanma. At onu, at. At. Bu neymiş bakayım? He, bu da yükselme veriyormuş. Enteresan. Enteresan. Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Düz bir şekilde gidelim şuradan. Bu tarafa doğru. Arkadaşlar her gördüğümüz şeyi kullanmamak gerekiyormuş. Zararlı olabilirmiş. Burada bir ev var. Evin üzerinde de ganimetler vesaire olabilir. Şu anda bu yaratıklar bize saldıracak arkadaşlar. Ama dediğim gibi Süleyman abinin bir anlaşması var. Niye ateş ettin bana? Lan oğlum ölecektim ya. Patlarsın diye diyor. Tamam bak sakin ol. Gideceğiz, bir selam vereceğiz, tamam mı? Yani hani Süleyman abinin anlaşması varsa da onlar bozdu ilk önce. En azından Süleyman abi bize kızmaz. Merhabalar bey amca. Ya bir yere yetişmeye çalıştık da.
Git lan işine. Şuna bak. Zaten göremiyorum.
Abi lütfen. Aa vuruyor lan. Aa vurdu vurdu balon kafa vurdu. Vurdu vurdu, öldür öldür. Ateş ateş inle, ateş inle. Şuna bak, tipsize bak ya. Geldi ateş etti. Oğlum siz var ya ayva yediniz, bekleyin. Bekleyin, Süleyman abinin alanları burada. Gelin bakalım siz burada. Siz var ya ayva yediniz. Sen öl bakalım bir. Şimdi öncelikle merhabalar. Ölün bakalım. Ölün bakalım. Ne oldu? Ne yapacaksın? He? Hadi. Şşt, ne oldu? Artist. Akıllı olacaksınız, akıllı.
Niye her geçen insana saldırıyorsunuz he? Aha baksanıza. Anam! 3 kalp vurdu. 3 kalp vurdu. Bu zırha 3 kalp vurdu. Ne ya bunlar? Balon kafa 3 kalp vurdu lan. Nasıl lan? Nasıl bir şey olabilir ki bu? Aha dinamit var. Aha da gelin lan buraya. Evinizi patlatırım sizin. Patlatırım lan evinizi. Akıllı olacaksınız al. Eyvah balon kafa yattım galiba. Neyse. Neyse. Buralarda <gasps> baksanıza çok enteresan şeyler var. Öl bakalım. Eyvah. Ya bunu yapmasaydım. Hemen şuradan şunları alalım. Bunları alalım. Çok çok fazla çöp var. Arkadaşlar burada ganimetler falan var mı? Vallahi varmış. Eyvah bunu şey yapmayalım. Burada ne var? Bunları alalım. Belki lazım olur bizim köydeki adamlara. Eyvahlar olsun. Yanlışlıkla kasayı falan da kırdık. Burada bir şeyler varmış. Dur geliyorum. Nerede? Neredesin? İçeride misin? Geldim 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 geldim. Bakayım. Oo, şuna bak. Aa, yüzük falan var. Bakayım bunları at, bunları at. Aa, yüzük buldum, yüzük buldum. Bir tane daha yüzük var. Patlattım yani, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oo, şuraya bakın. Daha da fazla değişik enteresan şeyler bunun. Darbe var, sadakat. Darbe var. Aha, tarampet buldum. Tarampet mi, trompet mi? Öyle bir şey arkadaşlar. Şirine. Şirine kim ya? Ha, yüzüklerden birini. Tamam al al al. Şirine'ye verirsin, al. Al, kurtulamadık şunu şirinesinden, neyse ya. Diğerini de ver ya diyor. Al tamam, diğerini de istiyor. Al. Neredesin? Al bu yüzüğü de. Al. O da bana diyor ya. Arkadaşlar bayağı değişik şeyler var. Baksanıza. Baksanıza acayip sesler geliyor. Sanki böyle taş mı atıyorlar? Ne atıyorlar? Merhabalar. Merhabalar. Bir dakika. Gel bakalım diyor. Dur dur dur. Bekle bekle. Çık oradan. Çık oradan. Çık oradan çık. Alın lan size. Alın lan size. Alın lan. Heh, tamam. Bir tane de cabası. Neye bakıyoruz? Ne? Söyle. Elimden dövüyorum ya. Güç yüzü bunlar. Gelsene bir vur bana bakayım. Lan keşke vermeseydim ya. Dur bakalım. Hadi vur bana. Bir kalp. Oo bir dakika dur bekle. Zırhımı çıkartacağım. Bekle bekle dur dur. Onun zırhıma işleyeceğini düşünmüyorum. Bekle. Şunları çıkar. Tamam vur bir tane. Lan oğlum biri vuruyor. Aa hayır. Yeşil suya düşüyordum. Yeşil suya düşüyordum az daha. Lan bir sürü ganimet var üzerimde. Bak vallahi var ya. Allah. Dur bakalım. Tamam gel vur bir tane. Bekle dur. Bir dakika az kalmıştı. Vallahi az kalmıştı. Balokava uzaklaşalım buradan. Bunlar bizi dövecek. Geçti ya sünesi. He sünesi mi varmış? Aa içeriden yine geliyorlar. Yine geliyorlar. Bak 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 şunlara bak. Gidin lan buradan. Patlıyorlar bir de. Aa patlamaları vallahi enteresan. Ha şey balon kafa patlatıyormuş. Arkadaşlar az daha yeşil suya düşüyordum var ya. Vallahi yemin ederim ölecektik ya. Bence buradan gidelim balon kafa. Çok fazla çok fazla yaratık var. Yukarıda da bir tane sandık varmış. Bakalım bu sandıkta ne var? Tamir var. İpeksi dokunuş. Yavaş düşüş. TNT var. Gel gel şunları da birkaç tane atalım balon kafa. Akıllı dursunlar. Öyle her önüne gelene artistlik yapmayacaksınız. Vallahi sizi var ya mahvederiz ha. Gel buraya. Sen de öl. Tamam uzaklaşalım ya. Vallahi var ya az daha ölüyorduk. Şu güzel şirin yerine bakalım arkadaşlar. Aha burada bir yer var. Aha. Arkadaşlar buradaki sandıklara bakalım. Bunda bir şey yok. Yak bunlar dandikmiş ya. Vallahi dandik. Aha yangın başlamış. Lan hangi evi yaktı bunlar? Ya baksanıza. Bak bak korsan gibi giyinmiş. Bak bak gözünü de kapatmış. Ya bu evi yakmayacaktın. Diğer evi yakacaktın ya. Vallahi var ya. Yanlış evi yaktı arkadaşlar. Ha baksanıza. Ha Yine değişik balıklar. Bir şey değil mi? Ben. Aa, tuna var. Tuna balığı var. Ben garaj satışı falan yapayım arkadaşlar balon kafayla beraber. Çünkü şöyle bir şey, bir sürü balık bulduk. Ne bileyim değişik değişik enteresan eşyalar bulduk. Gideriz en azından satarız. Müşteriler falan gelir. Ters maske gözünün yanısını göremiyorum diyor. Bak bak burada ne var? Balon kafa gel gel. Şuna bak. Ana. Saldırıyor mu lan bu bana? Oo, saldırıyor mu? Saldırıyormuş. Saldırıyormuş. Ters maskeden balon kafa şirin yerine gel. Şirin yerine gel. Çabuk tamam. Bak bak yanıta bak. 3 başlı yılan var burada bak. He ne oldu? Hadi vur bakalım. Aa 3 tane başından biri gitti. Aa bir tane daha çıktı. Bu ne be? Ana 5 başlı oldu bu. Daha da fazla oluyor. Daha da fazla oluyor. Kaç tane oldu? 3, 5. 6 oldu lan. Oğlum ölsene lan. Seni öldürmezsek biz noobuz lan. Sen var ya. Arkadaşlar 7 oldu. Şimdi böyle bir şey nasıl olabiliyor? 8 olacak mı acaba? Bakalım. Tamam hadi bizde bir sürü mermi var. Kaç tane olacak? Hadi. Biz inatsak 25 milyon inadız. Balık kaç tane oldu? Dur uzaklaş bakalım. Hemen sayalım. 2, 3, 6, 8 başlı. 8 başlı. 9 oldu. Biz seni öldüreceğiz ki. Hadi bakalım. E mi yaman B mi yaman? Mermim bitti. Gel buna geçtim ben de. Baksanıza arkadaşlar. Öl lan! Arkadaşlar bu niye ölmüyor? Bir dakika. Bunu öldürmenin yolu. Aha. He, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Arkadaşlar ölmüyor. Şuna bakın. Kaç başlısın sen? 8 başlı ejderha. Kaçalım bence. Kaçalım. Balon kafa baksana ölmüyor. Ölmüyor. Balon kafa. Ne kaçacağım lan? Kafası bitmiyor ki. Baksana 10 tane kafası var. Ne kaçacağım ya diyor. Lan o zaman öldür. Yüzüğü kullanma zamanı diyor. Vur şuna artık. Vur şuna. Yüzüğü mü kullanıyor? Ne kullanıyor bilmiyorum ama. Hadi. Bak ben de bana odaklı. Bana odaklı. Bana odaklı. Şuna vur birazcık. Öldü mü? Ölmüyor. Ne inatçı bir şeysin sen be. Balon kafa ben bunu ne yapacağımı biliyorum. Bir dakika bekle. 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 Şimdi arkadaşlar bunu nasıl öldüreceğiz? Bana bak. Şey canavar yakalama eşyan var mı? Zehirlendin, tamam bekle. Ağacın üstünde dur. Canavar yakalama şeyin var mı? Tamam ver bana onu. Ver bana onu. At bana bunu yakalayalım. Şeye veririz ya. Olmadı. Birisinin üzerine salarız ya. Sinir olduğumuza. Çantam da nerede? Tamam bak sen bak bak bak. Arkadaşlar şuna baksanıza. Baya değişik ya. Aha suya falan. <gasps> Sudaki yaratıkları falan da öldürüyor. Vallahi bilmiyorum. Normalde bunun ölmesi lazımdı da ölmedi. Birkaç tane daha vuralım. Hadi gel gel gel. Buradaydı hadi. 4 8 başlı ejderha. Şuna bakın ya. Versene artık ya. Hadi seni bekliyorum yarım saat milyon dakikadır. Ver bakalım. Heh, canavar yakalama eşyası. Arkadaşlar ben bunu bir yakalayayım. Gel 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 gel. Gel bakalım gel. Aha da yakaladım. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Aha burası neresi? Kaybetme sakın mı? Tamam tamam. Envanterimde zaten. Şimdi baksanıza çok değişik büyüler falan. Nasıl kilitli? Sen nasıl açtın lan bunu? Lan ben açamıyorum. Şuna bak. Bir dakika, yüzük yüzünden mi? Ana yüzüğe baksanıza. Yüzük bayağı önemliymiş. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Biz bu yaratığı ne yapacağız bilmiyorum ama burada yeşil sular falan var. Buradaki ağaç da değişik. Biz burayı birazcık dolaşalım. Vallahi var ya maceraya çıktık mı da maceramız da bitmiyor. Hadi gidelim ki. Aynen aynen hadi gidelim ya. Yeter bu kadar arkadaşlar. Çok fazla uğraşmayın. Aha bu nasıl bir köy? Baksanıza bu köy ne kadar güzel. Hastanesi bile var. Bizim de hastanemiz var. Ama bizim ilk başta böyle değildi. Neyse arkadaşlar uğraşmayalım çok fazla. Süleyman abi diyor ki Diğer köylerle çok fazla uğraşmayın diyor. Arkadaşlar bir köye gidelim de bakalım ne olmuş ne bitmiş köyde. Bir de bunu Niyazi abiye söyleyelim de bu yaratığın ne kadar okuturuz ya. Vallahi var ya çok iyi olur. Arkadaşlar sabahtır aynı şarkıyı söyleyip söyleyip duruyor ya. O sen olsan bari, o sen olsan bari diyor. Aha anam ben mi yanlış görüyorum yoksa Kenan abinin evi burada ne iş? Yani bir dakika. Hazırım diyorum dinle. Balon kafa acil yanıma gel, tamam. Kenan abinin dükkanını gördüm. Nasıl bir şey ya? Kenan abinin dükkanında da sen portalın oraya gel. Portalın oraya gel. Çabuk çabuk portalın oraya gel. Ha gördün beni. Bak bak Kenan abinin burada ne işi var? Baksana. Aha.
Vay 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 vay.
Vay vay Kenan abi vay vay. Sen nasıl geldin buraya?
Ya beni Süleyman affetti ya. Siz var ya balık hafızalısınız ha. Şş, bana bakın. Acil 2-3 tane işim var. 2-3 gün sonra bana uğruyorsunuz, tamam mı?
Tamam tamam yaparız yaparız. Sen buradaki huysuz nerede?
Çıkmayın oğlum yukarı. Yukarıda önemli bir şey, yine aşağı. O var ya. O birazcık tatilde. Onu şimdilik getiremiyoruz bir de ya. Süleyman istemedi. Sadece sen kalacaksın dedi. Bir de şöyle bir şey, beni köylüler çok sevmedi ya. Niye böyle yapıyor bunlar?
Ne bileyim neden olabilir ki? Allah Allah Allah. Süleyman abi de gelmiş.
Ha, hemen geldin değil mi? Kenan'ın yanına. Nereden gördün? Kim söyledi sana?
Kimse söylemedi ya değil mi Kenan abi? Ben yoldan geçerken gördüm.
Tabii tabii Süleyman ya. Sadece ilk defa gördüm ben bunu. Bunun nasıl tipi var? Ha, eminim öyledir, eminim öyledir. Tamam tamam. Çok fazla şey yapma. Kenan bak sen de akıllı dur ya birazcık. Köylülerle çok fazla şeye girme. Polemiğe girme. Köylüler bak seni seviyor, tamam mı? Ama yani sen onları her seferinde kandırdığın için inanılmaz şekilde senden nefret ediyor. Kandırma artık ya. Ticaretini yap, karını al çık. Abi benim ne suçum var ya? Onlar kandırılıyorsa beni ne ilgilendirir zaten. Tamam tamam. Bir dahakine az yaparız ya. Allah Allah. Neyse neyse, bu işe yaramazlardan bir tanesini alacağım zaten. İşim gücüm var, hadi hadi. Şimdi bana bak, gel gel yanıma gel çabuk.
Allah Allah yine bir şeyler bana iş kitleyecek ya.
Hadi hadi sen git. İlk defa gördüğüm müşteri.
Abi öyle dersen zaten kimse inanmaz ki ya. Kenan bak benim de gözüm kapalı diyor. Süleyman abi nerede? Aha buradaymış. Arkadaşlar hemen gidelim yanına doğru bakalım. Ne diyecek ya? Bizim Niyazi abinin yanına doğru da gitmemiz gerekiyor. Şu kıyafetlerimizi bir çıkartalım. Heh, tamam. Süleyman abiyi trollesem mi acaba? Vallahi hak ediyor ya. Neyse Süleyman kör oldum ya. Tazminat vereceğim diyor.
Ya yürü git, bandaj takmışsın. Çıkar onu zaten, sinirliyim. Şş, bana bakın.
He ne oldu baktık.
Abuk sabuk yerlerde gidip anlaşmaları bozuyormuşsunuz. Niye evi patlattınız gelirken? He, maceradan sonra ben size demedim mi?
Süleyman abi ilk önce onlar vurdu. Vallahi onlar vurdu. Nerede lan oğlum destekçim? Şş, neredesin balon kafa? Baksana ya. Aşağı gel aşağı. İlk önce onlar vurmadı mı? İlk ters maske vurdu. Bak işte ya. İlk önce onlar vurdu değil mi? Evet ilk önce onlar vurdu. Biz de saldırdık yani. Yapacak bir şey yok. Ganimetlerini de aldık. Bak nasıl? Bak.
Aa lan gel lan buraya gel gel.
Allah. Balon kafa kaç. Kaç kaç dövüyor. Aa, eli de ağır lan şunun. Uzaklaşın uzaklaşın uzaklaşın. Uzaklaşın. Heh, hadi yakala. Ne oldu?
Nereye kaçtın sen? Gördüm lan seni, gel gel.
Hadi hadi dövsene dövsene yakala, ne oldu?
Ulan bir aşağı ineyim ben sizi bir döveyim de akıllanın, hadi gelin.
Yok gelmiyoruz. Kaç balon kafa kaç. Kaç kaç. Vallahi boşu boşuna dayak yemek hiç istemiyorum. O yüzden şöyle uçalım. Bayıltalım diyor. Dur dur bayıltma bayıltma. Bu da hasar veriyormuş arkadaşlar ya. Ne bileyim trompet zannettim. Baksanıza. <laughs> Müzik atıyor. O harbiden müzik atıyor. Bak bak bak. Kımıldama lan. Arkamda biri var. Bak gel balon kafa sana bir şey yapayım gel. Gel gel neredesin sen? Bak saklanıyor saklanıyor şuna bak. Kaçma kaçma. Nereye kaçtı bu? Korkak. Balon kafa. Neredesin? Ağacın üstünde nasıl bayılabiliyorsun ya? Aha. <laughs> Gel buraya gel. Gel gel gel. Gel gel. <laughs> Kaçıyor ya. Şuna da bir tane vuralım da arkadaşlar. Gel bakayım. Boing. He, ne oldu? <laughs> Geliyor vallahi geliyor. Arkadaşlar biz Niyazi abinin oraya doğru gideceğiz de Süleyman abi nerede? Bakalım bir. Vay gizli yere bak, kocaman olmuş. Ters maskeden balon kafa az bağır az bağır. Allah Allah. Bizi ispiyonlayacaksın tamam.